güzel. Öyle çok uykum var ki uykusuz geçen sen acıların derya deniz olduğu aşeri kalabalık yüreğim sen seni sevsem kıyamet sevmesem incinir yüreğim bir uçurumdan öte sol yanım, bir durak ilerim sen bir yanım sen Sevsem ölüm gibi Ki sen öldüm gibi Fikrimin en derin düşüncesi Zamanı durdurup Alıp koyasın var seni kalbime Adını satırlarda köprü yapıp Ebruli düşlerde yolculuk yapasın var gözlerine Sevsem ölüm gibi Gitsen öldüm gibi Bir yanım sen Bir durak ilerim sen Tabiri olmayan bir rüya gibi düşlerimden gitmeyen sen Satırlara düşen acı bir matem Kalemin yazdığı kadar varsın bende Varlığına sarılmak ölüm Yokluğunda yaşamak ölüm Kalem ve kağıdın gözyaşı Solum sen Sağım sen içimdeki çocuğun küskün bakışı Masum bir sevdanın tertemiz türküsü Sızım da sen, türküm de sen Sefsen ölüm gibi, gitsen öldüm gibi Bir yanım sen, bir durak ilerim yine sen Bir durak ilerim yine sen